Biraz önce ilginç bir habere denk geldim. Madem medyadan gidiyoruz. Orada da Sayın Murat Ülker'in dün bir toplantıya katılmış Murat Ülker. İstanbul Gençlik Platformu kanalında yayınlanan Başarısızlık Zirvesi'ne davet edilmiş. Yani böyle bir platform Başarısızlık Zirvesi düzenlemiş. Benim haberim yoktu ama dedim ki vallahi bravo. Kime bravo? Bir, bu platforma bravo. Çünkü başarısızlık bizim için çok büyük bir tabu, korkulan bir tabu. Yani başarısız oldun, bittin, yandın, bittin, kül oldun. Oysa Mevlana'ya bakıyorsun, diyor ki bazen güzel bir şeyin, daha güzel bir şeyin başlaması için iyi bir şeyin bitmesi gerekiyor diyor. Bu da tıpkı onun gibi Murat Ülker de yani Türkiye'nin en zengin insanı ve de dünya çapında, dünya zenginlerinde de bilmem artık kaçıncı, yani ilk yüzde mi, 500'de mi bilmiyorum. Bu zirveye büyük olgunlukla katılmış. Bravo dedim yani. Hani çünkü insanlar çünkü hep başarı hikayeleri anlatılır ya. Herkes övünmeyi seviyor. Herkes başarısından bahsediyor. Onu şöyle hallettim, bunu böyle hallettim. Şimdi mesela özellikle bu şey kitaplarına bakıyorum. Bazı belgesellere bakıyorum. Fatih Terim belgeseli. Şimdi Fatih Terim belgeselini bir izliyorsun. Vay arkadaş, hiç mi hata yok ya? Hiç mi yani köfteciyle polemik yaşanmadı diyorsun. <laughs> Yani Çeşme'de onlar yaşanmadı mı diyorsun? Ya hiç mi hoca hata yapmadı diyorsun ya. Böyle artık aşırı övgüden yüzün kızarıyor. Bazı kitaplar var, kişisel deneyimleri anlatıyor. Övgü, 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 övgü. En sonunda böyle of Allah'ım ne kadar övgü ya. Bu insan bu kitabı yayınlayan Ghostwriter'a bir demedim mi kardeşim? Bir iki tane de böyle ne bileyim ayağım da şurada takıldı, taş değdi falan de. Yok, onları da demiyor. Öve, öve, öve bitiremiyorlar ama ben en büyük başarının başarısızlıklardan ders alarak olduğunu düşünüyorum. Hatta oğluma da bunu gösteriyorum, öğretiyorum. Yenil, daha iyi yenil, bir sonrakinde daha iyi yenil ama dene. Denemekten vazgeçme. O yüzden size de tavsiye ederim. Başarısızlık kötü bir şey değildir. Gayet iyi bir şeydir. Yanılmıyorsam Başarısızlığa Övgü diye de bir kitap var değil mi? En son kim yazmıştı Başarısızlığa Övgü'yü? Listelere girdi. Vahap Munyar değil, Mahfi Eğilmez'in. Değil mi? Yanılmıyorum. Mahfi Eğilmez'in bir kitabı. Gayet iyi bir kitap o da. Onu da tavsiye ederim. Ve Murat Ülker de burada COLA TURKA hikayesini anlatmış. COLA TURKA biliyorsunuz belki de yani genç kuşaklar hatırlamaz belki ama hatırlarlar ya, çok da değil. 2006, 2003'te kurulup 2006 yılında bir cezayla kapısına kilit asan bir Türk girişimiydi. Şimdi dünyada büyük tekeller var. Coca-Cola var, Pepsi var. İşte Coca-Cola içmeyenler Pepsi içiyor. <laughs> Öyle şeyler var ya. Neyse o dönem COLA TURKA o kadar böyle agresif bir kampanyayla girmişti ki pek çok kişi de hatta böyle bir milliyetçilik rüzgarı esmişti. Ya niye Amerikan kolası içeceğiz, Türk kolası var falana kadar gelmişti. Ve de Sonradan kapanmıştı. Şimdi ne olduğunu biz bilmiyorduk o arada bir şeyler olduğunu. Gerçi o dönem 2006'lı yıllarda pek çok haber çıkmıştı. Yani Cola Turka'nın çıkışından sonra işte Edelman, o dönem Amerika'nın Türkiye Büyükelçisi'nin işte Coca-Cola ve Pepsi'nin büyük böyle lobi faaliyetini büyükelçi düzeyinde hükümete baskı olarak kurduğunu haberleri vardı ama söylenti dönemiydi. Tam da AK Parti'nin rüzgarı almış arkasına gidiyor gümbür gümbür böyle Avrupa Birliği'ne gireceğiz bilmem ne olacağız falan. Ve bütün o gelişmeleri yeni öğreniyoruz. Kendi anlatıyor. Diyor ki en öğretici başarısızlık sizin için hangisiydi diye sormuşlar. Murat Bey de demiş ki öğrenilmiş çeşitli yönleri olan bir başarısızlık hikayesi herkesin niye yapmadılar, niye olmadı diye merakta kaldığı Cola Turka'dır diyor. Biz diyor Türkiye'de başa güreştiğimizde işte farklı sektörlere girdik diyor. Süt sektörüne girdik, işte diğerlerine girdik, kolaya da girdik diyor. İşte kendi lojistiğiyle kendi içinde çok da başarılı bir ağ kurmuşlar. Dağıtıma başlamışlar. Çok da iyi gidiyormuş. Hatta kayınvalidem kola içmezken o bile Cola Turka içmeye başladı diyor. Sonra diyor çeşitli baskılar gelmeye başladı diyor üzerimize. Rakipler, kim? Coca-Cola, Pepsi kıskandı diyor. Ve de sonrasında diyor 2003 yılında şey yapıyorlar, işte 3 litrelik ürünler çıkartıyorlar ve diyor ki tam her şey iyi giderken mevzuatta sıkıntı yok. Her şey her şeye uygun. Zaten böyle bir tesisi kurmuşsun, reklam kampanyaları çıkmışsın, merdiven altında bir şey yapacak değilsin. Bir de o zamanlar tekel vardı işte, rakıda tekel var, hatta tekel birası vardı, bilmem ne vardı ama kolada öyle bir şey yoktu, serbest piyasa. O dönem diyor ilginç bir şey oldu diyor. Sanayi Bakanı babamın arkadaşı olur diyor. İsmi lazım değil diyor. Beni Ankara'ya başbakanlığa çağırdı. Bana Murat cebimde bir mektup var. Seni Amerika'da Amerikan Büyükelçisi şikayet ediyor. Bu nedenle sana küçük bir ceza vereceğiz demiş. Murat Bey de demiş ki ya çok utandım diyor. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanlığı, sen de bakanısın, ne demek Amerikan Büyükelçisi seni şikayet ediyor dedim demiş. Böyle bir şey olabilir mi? Memlekette kanunlar var demiş. Sonra demiş ki o bakan, ki o bakanın şu anda Ali Coşkun olduğunu öğreniyoruz. Çünkü girip Wikipedia'ya baktığınızda 2002-2007 arasında Sanayi Bakanı Ali Coşkun. Yani Ali Bey de demiş ki sana demiş küçük bir ceza keseceğiz. Sen çok fazla kafaya takma. 35 milyon liralık bir ceza kesmişler o dönem. Ve de Murat Bey haklı olarak diyor ki artık bizi ne kadar büyük görüyorlarsa 35 milyonluk ceza kestiler. O dönem hatırlarsınız ama 35 milyon dolar değil, 30 milyon dolar değil. Çünkü 1 lira 1 dolar olsun tartışmaları vardı. Hey gidi Yiğit Bulut hey, o zaman böyle derdi yani hani.
Ve de 35 milyon kesmişler. Ama diyor yani oradaki biraz Murat Bey'le de bir mesajlaştım bunun öncesinde. Ya dedim acaba o kim? Çünkü o dönem bir de Ali Babacan Maliye Bakanı. Sonra baktım Sanayi Bakanlığı altında kesilmiş o. Yani şeyden değil. Ama ödenmemiş. Mahkemeye gitmiş. Murat Bey dava etmiş Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti'ni. Zaten ceza kesilirken de biraz dostlar alışverişte görsün gibi kesildiği havası var anladığım kadarıyla. Yani Erdoğan'ın da haberi varmış ama bir Türk girişimci 7 yıl sonra bu cezayı ödemese de ne yazık ki Cola Turka'nın Türkiye hikayesi böyle bitmiş. Coğrafya kaderdir derler ya, işte tam öyle bir hikaye olmuş. Yani belki de bugün Murat Ülker orada başarılı olsa, yani dünya çapında, yani bugün Muhtar Kent acaba Altılı Masa'nın adayı mıdır diye konuşmuyorduk da Muhtar Kent acaba Cola Turka'nın başına geçer mi diye <laughs> konuşuyor olabilirdik. Ama gördüğünüz gibi coğrafya kaderdir ve tarihin tozlu sayfalarında kalmış bu ilginç hikayeyi de anlatmasına ben sevindim. Çünkü çok çıkartılacak dersler var. Acaba bugün olsa yine AK Parti hükümeti demek ki büyük bir baskı altında kalmış. Buna bu kadar kolay evet der miydi? Bir Türk girişimcinin attığı adımların önüne böyle bir engel çıkartır mıydı? Bilmiyorum. O zamanların Türkiye'si ayrıydı. O zamanın AK Partisi de ayrıydı. Yani düşünsenize Ali Babacan Maliye Bakanıydı. Şimdi Ali Babacan muhalefette Deva Partisi lideri. Apayrı Türkiye. O zamanların Türkiye'si, bu zamanların Türkiye'si. Bravo Murat Bey ama. Darısı bütün bu tür iş adamlarının kendi hikayelerini bu kadar dürüstçe anlatmalarına, onları da görmemize.